Koronavirüse karşı uymamız gereken 14 kural. Ellerinizi sık sık su ve sabunla en az 20 saniye boyunca ovarak yıkayın. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az 3-4 adım mesafe koyun. Bulunduğunuz ortamı sık sık havalandırın. Kıyafetlerinizi 60 ila 90 derecede normal deterjanla yıkayın. Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa sağlık kuruluşuna başvurun. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burunu tek kullanımlık mendille kapatın. Mendil yoksa dirseğin iç kısmını kullanın. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığınız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyin. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalarla temas etmeyin. Maske takmadan dışarıya çıkmayın. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Yurt dışından dönüşte ilk 14 günü evinizde geçirin. Hiçbir kişisel eşyanızı ortak kullanmayın. Bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin.